Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün korku oyunları serimize devam ediyoruz. Bugün Granny oynayacağız. Hadi devam edelim. İnşallah geçeriz ama büyük ihtimal geçemeyeceğiz. Çok zor. Birinci gün. Hadi bakalım. Her yere bakalım. Bu evden kaç. Kaçarız. Kolay. Kolay değil. Hadi hadi buradan bir şeyler bulmalıyız. Heh. Tüfeğin, shotgun'ın parçası. Buralarda bir şey var mı? Shotgun. Hız. Bakalım girdik. Kapat. Heh. Oğlum az daha bug'a girecekti ha. Kitap. Alttaki dolabı falan var. O bir şey yapıyor da biz shotgun tamamlıyor. Şuraya gidelim. Geliyor. Geldi. Şunu düşür be. Buraya gel. Buraya giremiyor, eğilemiyor zaten. Hadi Granny. Bak buna tıp ses de yapayım. Şimdi gelmesi lazım. Hop. Siktir. Gelemiyor değil mi buraya? Herhalde gelmesin de. Hah. Gelir eder de iş belli olmaz Granny'nin. Korktum bir anda. Gitti mi? Oğlum. Git başımızı belaya sokma ya. Ha, kapan kurdu. Duymadık sanki. Biz aynı yere geldik ya. Biz buradan niye geldik ki? Buradan gidince buraya gidiliyor. Geri dön, geri dön. Yanlış yere geldik. Şuradan gitmemiz lazım. Burada yol yok ki. Çık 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 çık. Et falan vardı herhalde orada. Et alınmıyor.
Oralarda bir şey yok. Saklan. Ses çıkardık şurada. Shotgun parçasıyla elimizde geziyor be. Bulsaydık. Shotgun arabanın orada tamamlıyor herhalde. Oraya ne? Hadi git. Kanlı sopasıyla geliyor. Bak giderken dağıtıyor. Görmesin. Tam görmedi. Oğlum gitsene. Buradan gittik mi korkuyor bak. Ha kapan kuracak. Ben yokum, hadi git. Gülme lan. Hadi la. Defol git. Ha? Adam olacaksın işte. Bekle, shotgun yaparsa onunla görüşeceğiz. Siktir. Gördü. Görmedi, görmedi, görmedi bizi. Yatağın altına girdiğimizi görmedi. Görmedi. Yatağın altına girdiğimizi görmedi. Hadi git, görmedin. Bak gülüyor bir de. Kapan lan ama. Aç sesini az daha. Hı. Kapan kurdu. Düştü lan. Kendi düşürdü lan, biz bir şey düşürmedik. Anam. Oğlum biz bir şey düşürmedik ya. Ne düştük oradan? Sese duydu geldi. Bir şey tahtaya ses geldi de. Kendi düşürdü. Bunda 5 gün var. 5 gün içinde kaçmaya çalışacağız ama. Şuralarda boş falan var. Elimizdeki shotgun parçası da gitti ya. Olsun aslında shotgun. Hem bu sefer görmedi. Bu da direkt hemen geliyor ya. Easy modda bu kadar zorsa hard'da düşünemiyorum. Hadi git devam et. Burada bir şey yok.
Tövbe tövbe. Devam et hadi. Lan oğlum kendin niye yürüyor? Oyun bir anda kendi yürüdü. Hadi hiçbir şey bulamadık da 6 dakika oldu ya. Dur oğlum kendin oynama be. Granny nerede ki ya? Bu nerede? Nerede olduğunu göremiyoruz ki, çıkamadık, odada kaldık. Allah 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 dedi Genç Osman diye gidiyorum ben. Gel gel. Gel. Shotgun'ı bulsaydık gelseydik adam burada alacaktık. Gel. Ses yaptık buradan, garanti gelir hoca. Bu arada Granny'yi bayıltalım mı? Bak çıkmayalım da şimdi gelecek. Ha şurada oda var. Şu an gözükmüyor ama geldi. Orada duman var. İçine bir şey attığında geliyor. Oraya kilitliyorsun. 3 dakika boyunca bayılıyor. Ama 3 dakika var. Sonrasında devam ediyor. Elimize bir şey almamız lazım ama. Oğlum önceden buradan dolap var diyecektim zaten, yine varmış. Açık kaldı, gireriz. Bir tane parça falan hiçbir şey yok mu ya? Mermiler al. Mermi ses yapar mı? Oğlum mermi ver bir tane, shotgun ne alakası var? İlla yukarı çıkarken de zil çalacak ama. Kapan olmuş kenardan kenardan git. Ha? Bir şeyler yok mu burada? Bir şey verin ya. Ver şunu. Bir şey vardı. Bu ses yapar mı lan? Bak be. Ya çok ses yapmıyor, elimize alakta.
Görüntü kalitemizi bozuyor ya. Ver öyle açık durmasın olur sanki. Şurada atak. Dışarı çıktı ha, bahçeye gidelim. Ses yapıyormuş diye. Bunu taşıyamayız. Bununla mı gezelim? Siktir geliyor. Gelemez herhalde oraya büyük ihtimal. Geri zekalı. Hiçbir şey yapamadık ya. Bu da benzin herhalde büyük ihtimal. Kağıt düştü. Sese geldi. Git sen eve git. İpne. Kapan kuruyor hemen. Girdi, girdi. Sen boynunu keseceğim sen burada bekle zaten. Büyük ihtimal benzin diye tahmin ediyorum. Tamam, burada silah. Kapıyı da kilitlemiş. Mutfaktan girelim. Mutfak tabi boştu. Öldük tamam. Gel gel. Bir tane attım öldük abi. Kafandan kurtulamıyoruz. Kurtuluyoruz da geleni zaten öleceğiz. Bak reklam giriyor bir de ya. Normalde hiç girmiyor. Geç reklamı. Hadi. Ama sonu güzel. Sonunda bize bir şeyler yapıyor, eziyet falan diyor. Yiyor ediyor. Kellemizi uçuruyor. Üçüncü bölüm artık geçemesek de öylesine oynayacağız. Çünkü geçmek çok zor. Bunlar önemsiz şeyler. Şu neymiş? İkide bir kitap orada duruyor. Kafam kura kura geliyor.
Shotgun parçası. Buraya gelecek. Arabanın olduğu yere geldik. Takmadım ben ya. Oğlum ben takmayacaktım. Şuraya atacaktım. Ondan sonra takacaktım. Granny kilitledikten sonra. Geliyor mu lan? Geliyor mu? 13 dakika oldu ama bir şey yapamadık ama. Olsun. Granny 2 daha şey en azından. Grandpa var ama. Bundan sonra Granny 2 gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. 5. güne gidelim. Oradan gidemeyiz. Zil çalar. Ölmesek shotgun bitirecek neredeyse. Bu ne lan? Bu kapan yakalanıyor mu? Yok. Yan odada. Oyunun bug'ına bak, yan odada. Siktir, buradaymış. Oğlum böyle olmaz ama. Yan odaya. Yan odada gibi görüktü. 14 dakika video oldu ha. Uzadı ama hiçbir şey yapamadık. Çünkü hiçbir şey de eşyalar nerede belli değil. Hiçbir şey yok. Her yere kilitle sen de. Gel gel. İpne. Gelirken de kapan kuruyor. Gel gel.
Şuna at aşağı gitsin. Granny de gitsin ya. Önce adam olacaksın. Kanlar içindeyiz ama. Bak gelecek şimdi, bak bak bak. Yok, gelecek zaten, gitti oraya. Video bayağı uzun oldu ama hiçbir şey yapamadık. Çekiç. Çekiç lazım. Kapan kurduysa. Oğlum nereye kapan kurdun? Öldük. Geliyor. Bu sefer kurtulduk. Gelecek. Gelecek gelecek. Video uzun oldu ama denedik ama kaçılmıyor. Çok zor. Hadi geleceksen gel, ne yavaşsın ya. Hadi ben geliyorum hadi. Ya şimdi kesin bir anda çıkacak. Bu kadar saat. Oha oha. Ayı kapanı kuruyor ya. Hadi buradan ben nasıl yakalanmadan gideyim. Kapan direkt yakalanmadan şey yapsak. Şöyle imha edemeyiz mi yakalanmadan? Oy geçtim. Hiçbir şey yok. Geçilmesi imkansız gibi bir şey. Baksana hiçbir yerde hiçbir şey yok. Şurada da bebek var. Bunu beşiğe koymuş Slenderman ama Granny peşimizden geliyor bunu alınca. Aha batarya burada. Granny geliyor mu? Allah Allah dedi genç Osman. Allah Allah dedi genç Osman. Buraya değil, buraya değil. Hadi hadi Allah Allah dedi genç Osman taktiğiyle gidiyoruz. Hadi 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 hadi. Allah Allah dedi genç Osman. Ses yapma. Hadi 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 hadi. Önce Granny'i bir bayıltık artık. İntikam vakti geldi.
Geliyor. Attık oradan ses oldu. Girecek, kapıyı kapatacağız, kilitleyeceğiz. 3 dakika rahatız. Bayağı uzun zaman olan bir şey yapamadık ama bataryayı bulduk şimdi. Parçalar yavaş yavaş gelir. Hadi be, ne yavaşsın ya. Geldi, gördü, görmedi, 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 gir. Görmedin. Görmedin. Sıçtım ağzına. Kitle. Bayıl. Ne oldu? İp ne? Artist yapalım. Öl. Oğlum duman yok mu içeride? Ölsene. Bayılması lazım. 2 dakika. 2 dakika az. Çok az şimdi. Oğlum İçine girsek inşallah öldürmez. 2 dakikamız var oğlum. Öldürürse oyun saçma olur. Bataryamızı ver. Alsana. Ne siktir git. 2 dakikanın çoğu gitti. Ama geçemesek de eğlence amaçlı girdik. Kafaya bak, eğlence amaçlı korku oyunları oynuyoruz. 20 dakika oldu. Videoyu yavaştan bitirelim. Ne oldu? En çok şey mutfakta oluyor ama giremedik. Bu çok işe yaramaz. Parçalar bir işe yaramıyor ya. Bahçe diyoruz. Fırında aç. En önemli bu. Git sıkıntı. Abi bir de bize mutfakta ya da başka bir yerde et lazım. Örümcek vardır çünkü. Açıl. Örümceğe et vereceğiz. Oradaki şeyi alacağız. Bak. Şuraya et koyacağız. Şurada bir şey var, onu alacağız. Düğmeye neye basacağız? Bir şey yapacağız orada da. Kır. Kır hani buralarda sen eşya kır.
Gel gel. Granny azıcık kovalasın bizi. Gel gel. Hadi öldür hadi. Neredesin? Gel. Gel lan. Neyse, bu sefer de geçemedik. Granny 2'de parçalar çok. Parçalar her yerde. İnternet kapatmayı unuttuk. Reklam girmesin artık. Artık videoyu bitirelim. Son gidip şimdi ölelim. Sonunu görelim oyunun. Gel öldür bizi, oyunun sonunu görelim. Gel gel. Hoppa. 23 dakikada geçemedik. Ama çok zor. Her sese geliyor. Oğlum biz burayı kırdık. Biz aşağı mı atacak? Buraya bak. Granny yanımızda gördüm. Ayağı kırıktı. Evet, orası açmıştık, kapıyı açtık biz hatta. Dürzü ya gülüyor. Bizim aşağı mı atacaksın? Atma hadi. Özür dilerim abi. Oğlum. Hep sopayla böyle tokat attı lan bu sefer. Çok garip. Neyse arkadaşlar, artık videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.